Büyük anneye fıs fıs, büyük babaya fıs.
için çok güzel bir
Evet arkadaşlar merhabalar, yine efsane bir gündeyiz. Bugün şehirde kimse yok, polisi de fısladık, senelerdir aşağıda bekliyor. Videonuzu böldüğüm için özür dilerim fıs severler ama videoya deli gibi fıs yani beğeni atmanızı istiyorum sizden. Aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi yani fıslamayı, kanalımıza da abone olup yandaki çanı da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya dönmeden önce bir yorumunuzu da alırım, kalpliyorum yorumları ona göre ve hadi videoya geçelim bebeğim. Hapiste de tık tık polisi. Oo, mis gibi hava var mis. Şehirde yalnızlığın böyle tadını çıkaracağım bugün. Gezeceğim, dolanacağım, fıslayacağım da fıslayacağım. Büyük annene fıs fıs, büyük babana fıs fıs, alayına fıs fıs demeyeceğim. Çok da insanların gözünü korkutmayayım. Ya ayağımı yerden kesecek bir araba almam lazım arkadaşlar ya. Eski arabamın aynısından almayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım alacağım arabayı beğenecek misiniz? Yorumlara yazmayı şimdiden unutmayın. Ee, yorumlarınızı kalpliyorum bu arada, haberiniz olsun. Ya e, ben bir arayayım, dur bak. <clears throat> üç beş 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 <clears throat> Çalıyor çalıyor. Alo alo.
Alo efendim, merhabalar, nasılsınız?
Ee, merhaba merhaba beyefendi. Ee, Fısfıs Kale'yle mi görüştüm? Kimle görüştüm acaba?
Efendim buyurun, ben Lucia, nasılsınız?
Lucy mi?
Evet.
Lucy Bey mi? Beyefendisiniz değil mi Lucy Bey?
Evet efendim.
E, Lucy Bey, e, ben sizden bir araç istiyordum ama e, aracınız var mı acaba yeni? Böyle güzel, böyle üç dört kişinin binebileceği böyle pick-up tarzı bir şey.
Tabii.
Offroad yapacağız.
Tabii efendim, her şey lazım. Size uygun aracım bulunmamaktadır.
E, efendim anlamadım.
Size uygun aracım bulunmaktadır.
Ha, uygun aracınız mı? Tamam o zaman, tamam alayım ben bir tane alayım ondan.
Pekâlâ. Siz mi alırsınız yoksa ben mi getireyim efendim?
Ulan o kadar para vereceğiz, bir de gelip ayağına senin araba mı alacağız? Hadi siz getir lan arabamı buraya. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam efendim, kızmayın. Kızmayın efendim.
Tamam kapat kapat telefonu, canımı sıkma benim ya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar görüyor musunuz? Hem dünyanın parasını vereceğim. Efendim neymiş? Siz mi getirirsiniz ben mi alayım? Ben mi getireyim siz mi alırsınız ben mi? Oldu canım ya. Başka isteğim var mı? Sabahtan beri beni sinirlendirip duruyorlar ya. Burada bu böyle arabayla mı dolanayım yani? Benim gibi bir adama böyle araba mı yakışır ya? Arkadaşlar şu böyle bir arabayı yakıştırıyor musunuz bana? Bu, bu nedir yani? Bu nedir yani? Yazıklar olsun ya. Vallahi şimdi bayılacağım bak. Vallahi bayılacağım, haberiniz olsun. Vallahi çok moralim bozuldu ona göre bak. Allah'ım yarabbim ya. Ben birazcık zıplıyorum, o ara araba da gelir. Ya da dur lan gideyim de araba maraba gelirse şimdi. Ee, yanlış olmasın ya. Şuradan gene evime camdan gireceğim. Ulan insan kendi evine camdan girer mi? Arka kapıda yapacağım eve bak. Yemin ederim ya. Nerede kaldı bu araba ya? Nerede bu araba ya? Bir bakayım kapının önüne.
Nerede bu adam? Sola gelmiyor ya.
Aa, Aa gelmiş. <clears throat> Lasi Bey, Lasi Bey korna öttürmeyin yeter ya, kulağım ağrıdı. Bir, bir dakika. Birader dursana. Lan geldim alo.
Efendim, geldiniz mi?
Geldim ulan, in aşağı in.
Efendim?
İn oğlum bak. Heh.
Tamam, tamam.
Merhaba. Araba nerede lan?
Merhabalar, nasılsınız efendim? Ara efendim arabanız burada, buyurun.
Bu mu?
Evet.
Oğlum ben sana üç beş kişinin... Bismillah bir dua et, şu, şu yağmur bir dursun, bir dua et.
Efendim hallettim.
<laughs> Güzel güzel. Bu arabayı istemez lan. Bu ne lan? Küçücük araba. Al bunu geri götür. İstemiyorum ben bunu.
Efendim, size uygun araba olacaktır bu. Lütfen alın.
Lan offroad istiyorum diyorum. Anlamıyor musun birader?
Efendim, bununla gitmeyeceğiniz yer kalmayacak.
Ulan birader ben buna bir kişi, iki kişilik bu yani. Daha fazla. Atla bakayım arkama.
Efendim, gidelim efendim.
Aha. Allah bu, bu hızlı da o kadar değil. Lan.
A! A!
Düştün mü lan?
Düştüm galiba efendim.
Kalk kalk.
Ah.
Kalk yürü. Kalk.
Tamam. Efendim buyurun. Bu isterseniz buyurun, size güzel hediyelerim de olabilir. İster misiniz?
Ya ben bunu istemiyorum. İstemiyorum ya. Bana daha güzel araba vereceksin birader. Yok mu deponda meponda araba?
Efendim, hımm, pekâlâ. Size şöyle bir araç verebilirim.
Ya benim eski arabam vardı. Dört tekerli, arkası açık böyle. Offroad arabası ya.
Pekâlâ, pekâlâ.
Pick up pick up.
Bir arkanızı dönün efendim. Arkanızı dönün. Ufak bir sürpriz yapacağım.
Bir koy bakayım ya. Arkamı dönmeye gerek yok.
Bir bir arkanızı dönün.
Döndüm.
A! Tamam bu efendim hemen şöyle.
Ha bu mu?
Buyurun.
Tamam. Teslimat bu.
<unintelligible>
Evet. Aç.
Tövbe bismillah.
Lan niye açılmıyor bu?
Efendim, bu sizin için çok güzel bir
Büyük anneye fısfıs, büyük babaya fısfıs. Açsana oğlum bunu. Gel buraya gel. Galerici. Lasi.
Efendim, çok korktum.
Nereye kayboldu bu? Gel lan buraya.
Silah.
Ya ya silah değil o oyuncak fısfıs minigun'ı.
Hı.
Sıkıntı yok. Verin bana. Ben neyle açacağım bunu? Git çekiç çekmek hiç french mrench bak getir.
Hı hı. Aaa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle getireyim size. Bunlarla açabileceksiniz büyük ihtimal. Bakalım.
Heh, ver bana. Lan sen niye açtın benim arabamı?
Ah!
İkinci el oldu bu araba. İstemiyorum bunu ben.
Efendim, buyurun size şunları vereyim.
Ben açmadan ol.
Size hediye vereyim efendim.
Bana niye veriyorsun birader? Ben istemiyorum bu arabayı. Sen açtın bu arabayı. Ben istemem bu arabayı.
Hımm, ama o zaman size şöyle bir güzellik yapıyorum efendim. Bakın benim arabam da mavi, tamam mı? Sizin arabanız da mavi olsun şöyle, nasıl?
Mavi beğenmedim. Mavi olmaz. Kırmızı olsun.
Nasıl?
Bir, bir kırmızı yap bakayım.
Kırmızı olsun. Peki bir dakika sizin bir de sizin yüzünüze sıkayım biraz.
Aa, lan, lan Allah'ın belası. Benim niye yüzüme sıkıyorsun? Manyak herif.
Hayır.
Arabamı kırmızı yap, canımı sıkma benim.
Boyayacaktım, yüzünüzü boyayacaktım.
Kırmızı istiyorum arabamı. Hemen, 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 hemen.
Tamam, pekâlâ. Hımm.
Lan benim suratıma değil arabaya lan.
Evet. Efendim, pardon, pardon, gözüm bozuk da.
Sık bakayım, sık bakayım. Lan arabayı aldı kucağa. <laughs> İndir.
Ay.
Aha işte bu. Evet kesinlikle bunu istiyorum evet.
Efendim tamamdır o zaman size çok güzel bir motor satacağım.
Sakın bak oğlum bak. Bak bir şey diyeceğim. Sakın arabayı gaza gelip maviye falan yapayım deme. Ben iki dakika tuvalete gidip geliyorum. Bak vallahi fıslarım seni ha.
Tamam. Efendim, tamam.
Arkadaşlar yanlışlıkla arabayı mavi mavi yaparsa vallahi mahvederim bunu ha. Haberiniz olsun bak peşin peşin söylüyorum ya.
Aslında bu araba
Aa, ay ay ay. Aa, ah, ah.
Böyle çok çirkin.
Bir elimi yıkayayım mı? Oh, oh. Sol elimi kullanmadım zaten. Evet. <clears throat> Evet.
Efendim, bence böyle daha iyi.
Evet.
Bakar mısınız?
Yok yok birader yok diyorum. Yok yok ben kırmızı istiyorum güzel kardeşim. Kırmızı yapsan benim rengimi.
Efendim ama Ama bakın, bakın. Ay gitmiyor, tüh yanlış yaptım.
Ulan kırmızı yap.
Ama bakın.
İçinde mazot yok gitmez tabii. Kırmızı yap benim arabamı.
<unintelligible> Efendim, pekâlâ. Şöyle, biraz sallayayım, sallayayım biraz. Sal
Salla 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 salla.
Bir dakika şu halınız boyanıyor mu?
Lan boyama halıyı boyama. Oğlum arabamı boyasana lan.
Hımm. Ayak Bir dakika şort tamam.
Lan boyaman lazım artık.
Bak şortunuz da mavi.
Çok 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 uzun sürdü.
Bak şortunuz da mavi.
Çok uzun sürdü.
Şortunuz da
Boya artık şu arabayı. Heh tamam. Motor da istiyorum bu arabaya.
Efendim, onu size biraz satmak zorundayım. Elimde şu an gördüğünüz üzere.
Tamam ne kadar? Ne kadar?
beş bin dolar.
beş bin dolar mı? Sana benden, sana benden on canıtın parası çıkar.
Dolar. Dol aaa, bir dakika sayayım bir. Efendim kurtarmıyor.
Ee, on beş oldu son.
on dolar. Eee, bakayım, sayayım.
on beş daha son.
Efendim kurtarmıyor.
Oğlum bak dolardan pahalıdır canıtın parası bak ona göre bak. on beş ver.
Efendim değil.
Efendim bir de böyle para üstü vereyim size.
Efendim, buyurun efendim, lütfen, lütfen.
Heh, heh, heh. Benim çekişlerimi de ver lan.
Sanki takabilecek sanki.
Çekişlerimi de ver. Bunu ben aşağıda takacağım.
Durun ben takarım. Buyurun, isterseniz ben takayım.
Lan çekici ver lan.
Efendim, efendim, lütfen ben takayım.
Oğlum bak fıslarım seni bak büyük annene de büyük babana da silah çekmiş. Eşeğe eşeğe bak. Ver lan çekici.
Efendim.
Ver. Ver wrench'i de ver. Ver wrench ver.
Sprey.
Sprey istemez birader. Wrench'imi ver ya. Ha. Tamam. Burası da okey. Şimdi birader ee, sen bunu bir de mazotunu fulle bakayım senden. Senden fulle.
Efendim size ama o belli bir ücret karşılığında.
Oğlum fulle lan. Lan fulle. Al lan kaç para istiyorsan al. Al köpek al. Al.
Oh be.
Fulle lan.
Oh be.
Bak şimdi. Fulle fulle. Mazotum bitti.
<chuckles> Gelemiyorsunuz değil mi?
Şerefsiz.
<chuckles> <chuckles> Ta efendim?
Veriyor mu mazot, çal çalayım mı arabanı? Bak çalarım. Aa!
Tamam, tamam, sana veriyorum.
Al lan sana, attım suya arabanı şerefsiz.
Hayır.
Bozdum arabanı.
Efendim, ne yaptınız?
Oh canıma değsin.
Efendim.
Oh canıma değsin.
<chuckles>
Oh canıma değsin. Eşek sıpası seni. Ver lan arabamı. Mazot ver lan.
Efendim olmadan ben yatamam. <chuckles> Hayır.
Sen vermezsen ben çalarım hepsini.
Nasıl çaldınız?
Gelme lan.
Hayır.
Eşeğe bak. Mazotu da... Oh. Lan! Arabayı <laughs> ayaküstü şerefsiz sıraya gel. Büyük anne fısfıs. Büyük. Lan araba mavi kaldı. Neyse arkadaşlar, ben bu arabayı boyarım. Bu adamı da vallahi de billahi de fıslayacağım. Gidelim şu arabamızı birazcık. <laughs> Çok tatlı oldu ya. Ya böyle araba kimse de yok ya. Vallahi şehirde var ya bir tek olacağız, tek. Bizden başkası olamayacak. Şöyle kapıyı da kapatalım da kimse gelemesin. Lan!
Efendim, son anda aşağıdan girdim.
Ne arıyorsun lan kapını? Çık dışarı.
Son anda aşağıdan girdim. Hemen size güzel bir hediyem var.
Çık dışarı. Çık.
Bu mavi boyayı size on dolara veririm.
Çık dışarı. Çık dışarı, on dolara satarmış eşek sıpası. Gelirsen vallahi fıslarım seni ha.
Tamam.
Eşek seni. Bırak beni.
Çıkarmayayım.
Ya da gel lan gel, sana galerimi göstereceğim. Gel. Gel gel gel.
Efendim küstüm. Ben burada oturmak istiyorum.
Küsersen otur orada, Allah'ın belası seni. Şu arabayı alalım arkadaşlar. Şu arabanın motorunu falan da yükseltelim. Bunu al. Bunu koy. Bunu al. Bunu koy. İşte bu kadar. Şimdi wrench miydi? Ee, ayarladım ayarladım. Yanlış kabloya doğru basıyormuş. Heh, bak aldım, tahta vardı. Bunu taktım mı? Bundan sonra bu fişek. Bu araba fişek. Şimdi bir de rengini boyayacağız bunun. Dur burada boyayayım rengini. Var mı kırmızı boya? Şurada bir yerde olması lazım boya. Neyse gideriz ondan alırız kırmızı boya. Çok bizde kalmamış hiç. Ulan bizde de kalmadıysa neyse. Adam bir yere alırız adamdan ya. Şöyle koyayım. Size de bir fullleyip göstereyim. Allah binemedim. Şey yapamadım dur. Şöyle kapıyı açayım. Bak şimdi bak, izle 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 izle. Hıza bak hıza bak hıza bak. Ey maşallah be. Ey maşallah arkadaşlar, hıza bakın. Bizden hızlısı fıs fıslandı arkadaşlar. Fısladım şıkıdım şıkıdım. Yol açın. Fısladım şıkıdım şıkıdım. Fısladım şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner biçilsin. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın ve <laughs> hoşça kalın bebeğim. Bu arada silah şey araç satıcısının kanalı da aşağıda. Onu da takip etmeyi, onu da fıslamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın bebeğim.